Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tarifim gülüt tarifi olacak. Bunun için burada şu an üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şeker var. Şimdi bunu güzelce rengi açılıp köpürene kadar çırpıyorum. Evet, şimdi yumurta ve şekerimiz güzelce çırpıldı, görüyorsunuz. Şimdi içerisine bir su bardağı süt ilave ediyorum. bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Videonun açıklamalar kısmında detaylı olarak bulabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce çırpalım. Evet, şimdi kuru malzemelerimizi eklemeye geçiyorum. bir su bardağı mısır unu kullanacağız. Benim evimde yarım su bardağı kadar vardı. Bu yüzden ben bu kadar kullandım ama siz normalde bir su bardağı ölçüyle yapın. Bunu güzelce eliyorum. Yaklaşık bir buçuk iki su bardağı kadar un kullanacağım ama şimdilik sadece bir su bardağını ekliyorum ve eliyorum. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave edelim. Şimdi kuru malzemelerimizi de karıştıralım. Evet, şimdi karıştırdıktan sonra yarım bardak daha un ilave ediyorum. Yavaş yavaş eklemekte fayda var arkadaşlar, yoksa kıvamını ayarlayamazsınız. Bu arada fırınımızı yüz seksen dereceye ısıtalım. Evet, ben kek harcımı oluşturdum arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde oluyor. iki su bardağından biraz daha az un kullandım. Ama ben şu an yarım su bardağı mısır unuyla yaptığım için daha çok un aldı. Siz mısır ununu bir su bardağı kullandığınız zaman ununun miktarı değişecektir. Kıvamı bu şekilde olacak. Buna göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi yağlamış olduğum büyük boy yuvarlak borcama kek harcımı aktaracağım. Siz başka borcamda da yapabilirsiniz. Şimdi fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika pişiriyorum. Her fırın farklılık gösterebilir. Dikkatli olalım. Kekim pişti arkadaşlar. Benim fırınımda otuz dakika gibi bir sürede pişti. Ama siz mutlaka kontrollü olarak pişirin. Sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum.
Gerçekten yumuşacık bir dokusu var. İçi harika pişmiş bu arada. Gerçekten muhteşem bir kek oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.